Kahramanmaraş hepimiz için çocukluğumuzdan beri, eğitimimizin ilk anından itibaren farklı anlam taşıyan bir şehir. Biz doğduk, büyüdük, eğitimimizi aldık ve bir şehrin yiğitliğiyle, bir şehrin kahramanlığıyla öğretildik ve öğrendik. Bildik ki kahraman insanların yaşadığı bir şehirdir Kahramanmaraş. Daha sonra federasyon başkanı olduğum tarihten itibaren çok yakın çalışma arkadaşlarım oldu. Başta başkan vekilim olmak üzere. Kahramanmaraş'ta çok daha iç içe olduk o günden itibaren. 6 Şubat günü 2023 yılında sabah uyandığımızda çok büyük bir trajediyle karşı karşıyaydık. Çok büyük bir üzüntüyle karşı karşıyaydık. En kısa süre içerisinde buraya gelmek istedik ve geldik. Gelebildiğimiz ilk anda aldığımız izinlerle. O gün gördük ki Kahramanmaraş'ımız perişan durumdaydı, yıkılmış durumdaydı. Gerçekten çok duygulanmıştık. Dün buraya tekrar geldiğimde bir şehrin yeniden dirilişini gördüm. Gerçekten büyük onur duydum, çok mutlu oldum. Bu anlamda başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere yine Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bu hususta değer katan bütün yetkililerimize ben gerçekten şükranlarımı, minnetlerimi ifade etmek istiyorum. O yıkılmış şehrin yeniden bu şekilde ayağa kalktığını görmek gerçekten bizleri çok mutlu etti. Biraz önce başkan vekilimin ifade ettiği gibi üçüncü gün buradaydık. Dördüncü gün maalesef sporcularımızın, şehit olan sporcularımızın kurtarılması çalışmalarının içindeydik. Maalesef kurtarılamadılar. Onların vefatını, onların şehadetini öğrendik. Ama görüyorum ki Kahramanmaraş hala dimdik ayakta ve spor da bunun esas mayası olan güreşle birlikte hala karşımızda dimdik ayakta olan bir Kahramanmaraş'ı görüyoruz. Bu sene gerçekten Sayın Fırat Görgel Başkanım'la birlikte Kahramanmaraş'ta güreşin hak ettiği değeri alması noktasında çok güzel, çok ciddi işbirliğimizin bir başlangıç yılı oldu. Öncelikle tabii şalvar güreşi Kahramanmaraş açısından çok önemli bir güreş. Türkiye'ye açıldığı yer Kahramanmaraş. Bugün Şalvar Güreşi Türkiye Şampiyonası'nı 26 ilden 485 sporcumuza ev sahipliği yapan Kahramanmaraş 2025 yılı Şalvar Güreşi Türkiye Şampiyonası ile hepinizin karşısında bu şekilde güzel bir şekilde ev sahipliği yapmakta ve bunun gururunu taşımakta. Tabii biz buna ayrı bir anlam katalım istedik. Öncelikle şehit olan pehlivan kardeşlerimizle birlikte Kartalkaya yangınında bizleri çok üzen o yangında gerçekten kendisi ilk anda kurtulmuş olmasına rağmen, ilk kurtulan kişilerden olmasına rağmen defalarca yangın alanına girip çaresiz insanları kurtarıp en sonunda kendisi kurtulamayan ve rahmeti Rahman'a kavuşan, şehadet şerbetini içen Kahramanmaraş'ın kahraman insan figürüne güzel bir örnek olan sevgili Alp yeğenime, Alp Mercan kardeşime buradan tekrar ve tekrar şükranlarımı sunuyor ve onun aziz hatırasına ve pehlivanlarımızın aziz hatırasına bu güreşi biz bugün armağan ediyoruz. Bu dileklerimle tekrar tekrar bütün vatandaşlarımızı ve protokolümüzü selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum ve güreşimizin inşallah sakatlıksız, kazasız, belasız en güzel şekilde sonuçlanmasını ve devam etmesini diliyorum. Saygılar sunuyorum.